Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkıs'ın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere de bu taraftaki orkidelerimi göstereceğim. Dallarımızın gelişimlerini hem bir inceleyelim. Hem de benim şu en son çiçekçiden aldığım bir güzellik vardı ya. Dalının birini budamıştım. Biri de duruyordu. Uçtan aktifliği vardı. Baktım uzattığı tomurcuk dökülüyor. Kurutuyor kendi kendine minik minik. Onu da ben budadım. Gelişim gösterir mi bilmiyorum. Şuralarda canlı canlı boğumları var. Şu an için aktif değiller ama benim gördüğüm şöyle bir güzellik var. Hemen sizlere göstermeliyim. Kök. Bir orkidenin can damarı kök ama netlemiyor. Heh. Orkidenin can damarı köklerimiz arkadaşlarım şükürler olsun aktifleşmeye başlamış. Burada minik bir kökümde bir aktiflik var. Hem de şöyle saksının yüzünde nerede? Şurada bakın. Şurayı görüyor musunuz minik? Orkidemin kökünde canlanmalar başlamış. Güvercin gübresi faydalarını gösteriyor. İnşallah yakın bir zamanda bir de sağlam yapraklar verse bu güzelim. Bu taraftan yaprak verse çok güzel olur. Çünkü bu yaprak artık gelişimini tamamlamış. Allah'ın izniyle yakın zamanda bir tane yaprak verir. Bir de yan dalları aktifleştirirse öper tepemize koyarız yani. Ya şükürler olsun gerçekten. İçte görüyorum bir kök aktif. Şurada görüyorum bir kök aktif. Bir de burada görüyorum yani birkaç kökün böyle birden aktifleştiğini görmek çok güzel bir şey. Maşallah bu güzelliğime inşallah çabucak da adapte olursun sen diyorum güzellik. Şu tek çiçeğiyle getirmiştim ya en son getirdiğim arkadaşlar. Pembe çizgili, yani pembe derken değişik böyle aslında. Biraz narbonnenin pembesi gibi çizgili ve ortası da böyle Rus kızının sarısı kadar sarıydı. Çok güzel bir çiçeği vardı. İnşallah yakın zamanda da görmek nasip olsun. Diyorum ya boğumlar canlı ama tam olarak aktif değil diyorum. Vallahi buradaki biraz aktifleşecek gibi. Aktifleşiyor mu? Şu an onu şöyle indirip bakmam lazım. Şu an heyecan yaptım. Durun. <laughs> Şöyle koyuyorum. Ay vallahi canlanmış bu. Ha, yanlış görmüyorum değil mi? Arkadaşlar ne dersiniz? Sanki canlanık gibi ya. Tam emin değilim. Dur, dur tamam sakin olduk. Emin değilim. Şurada da canlı boğumlarımız var. Diyorum ya aktifleşir mi aktifleşmez mi onu bilmiyorum. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. İki tane canlı boğum. Sanki şu canlanacak gibi. Vallahi çok çok canlı gibi duruyor. Şu ışık, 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 ışık. En önemlisi ışık zaten. Işıkta daha iyi görülüyor. Yok ya herhalde kendimi kandırdım. Durun. <laughs> Tam aktifliğini anlayamadım şu an. Vallahi bilemiyorum. Neyse ilerleyen zamanlarda bakalım. Büyürse zaten her türlü kendini gösterecektir. Şuradaki güzelliğimin canlı kökleri, büyüyen yaprakları inşallah eski formunu aldırabilirsek, kocaman kocaman yapraklar var. Zaten eski formunu aldırabilirsek büyük ihtimalle cam önüne sığdıramam da ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlarım. Bakın minik yavrusunu keki macunu ile elde etmiştik. Çok güzel yaprağını geliştiriyor. Dalımızda aradan çıkan dalımız bakın burada baya baya büyüyor İnşallah. Çiçeğinin rengini göreceğiz. Bakın bunun rengi tamamen sürpriz. Ne olacak bilmiyoruz. Şuradaki güzelliğim yaz aylarında hatırlarsanız mor çiçekliydi. Yapraktaki mantarını durduramamıştık. En sonunda gövdeye kadar işleyince gövde gitti. Buradan da bir tane yavru vermişti. Yeni yaprak bayağı görünür. Çok güzel bir şekilde gelişti. İnşallah bir yaprak daha gelirse çok daha güzel olacak. İnşallah deyip onu da bırakıyorum. Benim dal beklediğim şu var. Her gün bakıyorum, inanır mısınız? Her gün ama yok. Dal vermem de vermem diyor. Verme bakalım ne olacaksa. Bari yavru geliştirsen diyorum. Yavrunun da geçen gün küçücük minicik bir yaprak gelişimi var gibiydi. Arası hafif açılıyor gibi. Geçen gün dediğime bakmayın arkadaşlarım. Her gün her gün inceliyorum ya. Büyük ihtimalle dündür o. Bakın arası açılıyor. Yavrunun yaprağı gelecek gibi. İnşallah beraber büyüyüp beraber çiçeklenirsiniz deyip onu da bıraktım. Şu güzelliği alıyorum. Bundan da dal bekliyorum da. Büyük ihtimalle yan dal olur. Şuralarda hafif bir gelişim var gibi ama yine de tam emin değilim. Öyle çok hızlı bir gelişim değil. Onu da bırakıyorum. Şurada tarçın kızçemin hem gövdeden dalı geliyor. Hem böyle dalında yan dalı var. İnşallah onların gelişimlerini bekliyorum kendisi de. Böyle ufak tefek köklerimizde aktiflik. Biliyorsunuz bunun saksısını değiştirmiştik. Saksısı olduğu gibi küf içerisindeydi. Onu değiştirdikten sonra böyle güzellikler yaptı bana. Bakalım ilerleyen zamanlarda çiçeğini açsın, daha da güzel köklensin diyorum. Şu güzelliğim arkadaşlarım. Biliyorsunuz bunlarda gelişimler vardı, göstermiştim. Şu biraz daha dal gibi de ışığın yönüne doğru çeviriyordum. Bir süre galiba çok çevirmişim. Başı yamuk kaldı bunun. İnşallah tekrardan ışığa dönmek için diğer tarafa doğru düzelir de. Şöyle nasıl söyleyeyim? Bu güzelliğim de çok güzel. Köklerimiz aktif bakın. Daha da bir sürü güzel güzel kökler yapmış kendiliğinden. İç kısmında da öyle. Bakın şurada çok güzel kökümüz var. Yanındakiler büyütüyor. Bakar mısınız? Şunları şöyle nasıl göstersem. Şurada hem uzun dal gibi uzadı belki ama ay netleme diyor. Hem de yanında bir şey daha var. Bakın şu kalın kökün yanında bir aktif yer daha var. Görüyor musunuz? Yan tarafa doğru patlatmış. Çok güzel bir şey. Şu gövdenin altına şöyle telefonumu girdirebilirsem sizlere orada bir boğum olduğunu daha göstereceğim. Bakın şu arada hemen. Hem şu dal gibi çıkmış bir yavru mu ne olduğunu bilemediğim bir şey var ya, bir gelişim. Onun hemen dibinde bir boğum daha var arkadaşlar. Dal çıkıntısı gibi. Bildiğiniz dal gibi ucunu çıkartmış ama ne olur bilmiyorum. Bakın köklerimizin güzelliğine bakın. Güvercin gübremin şunlara sağladığı şu güzelliklerin, yani bilmiyorum. Gerçekten hiçbir besinden ben bu kadar güzel bir etkin almadım.
Tek bir besine bağladım iyice, hani orkidelerimi de kendimi de. Hani tek besin bunlara yetiyor dedikçe çok şükür çok şükür her zaman da güzel sonuçlar alıyorum. Şurada kimono güzelliğim. Aktif kökleri halen çok güzel bir şekilde yaprağını da büyütmeye devam ediyor. Şuradaki güzelliğim yavaş gelişiyor, belki az köklü ama onda da çok güzel gelişimler var. Bakın şu sarı kızçam çiçekçiden getirmiştim. Onda dalı bakın bu kadar büyüdü. Şöyle hafif hafif de zaten tutturuyorum bunları artık. Şuradaki güzelliğimi göstereyim mesela. Dal sabitledim. Hem bu dalını tutturuyorum hem şu eski dalını tutturuyorum. Dalında burada bir gelişim var. Oh, şuradaki orkidem çok kötü duruyordu. Neredeyse düşecekmiş. Şu arkadaki güzelliklerini de bu tek sapladığım çubuğa tutunduracağım inşallah. Onun için dalı yönlendirebilmem için hafif bir peçete sıkıştırdım. Şu dal çünkü tek taraflı büyüyordu. Yönü diğer taraftaydı. Camdan taraftaydı ve iç kısma doğru değişik büyüyordu işte. İkisi de aynı yönde dursunlar. İkisini de aynı çubuğa sabitleyeceğim. Bakalım renkleri ne olacak. Bir tanesi Bovdion'du. Şu an hangisi Bovdion onu bilmiyorum ama diğerinin rengi farklıdır diye düşünüyorum. Bunu da işte açtığında göreceğiz arkadaşlarım. Ve dediğim gibi ikisi yan yana, ikisinin dallarını ortada buluşturup inşallah tek çubuğa sabitleyeceğim. Göreceğiz bakalım neler olacak. Onu da öyle bir merakla bekliyorum. Yani anlatamam. Şahane köklerimiz aktif. Yani var ya şu orkidenin hem dal verip hem köklerinin aktifliğinin güzelliği kadar bir şey yok yani. Bakın şunu da şöyle durdurtuyorum. Şuradan hafif bir destek veriyorum. Daha düz büyüsünler diye. Var ya bu camın önü gerçekten çok tehlikeli gidiyor ha. Burada kimono güzelliğim var arkadaşlarım. Dalı burada. Yani birazcık yamuk büyüttüm. Nasıl ettim ben de bilmiyorum. Yamuk büyümesin derken şurada bir kert oluştu. <laughs> Bizim şivede kert derler size. Sizin şivede ne derler bilmiyorum. Ben şuradan gelecek kabartı ilk başta dal sandım ama büyük ihtimalle kök olacak buradaki de. Ucu gayet parlak. Bildiğiniz kök geliyor. Ama olsun. İki taraflı dal verse tabii ki de çok güzel olurdu da. Şimdilik bana bu da yeterli. Kendisi sağlığını korusun. Aktif köklerimizin güzelliğine bakın. Kendisi iyi olsun. Tek dalda olsa büyütsün bana yeterli. Gerçekten öyle. Hani tamam bütün orkidelerimde neredeyse çok az yani şu küçükler de bakıma ihtiyacı olan buradakiler. Bakın şunun bakıma ihtiyacı olduğu halde bana dal veriyor. Bu demek ki çiçek açmayı çok seviyor diyorum. Şuradaki orkidem. Şuradaki minik orkidelerim. Bakın bu da mantar olmuş bir orkide. Camın önünden düştüğü için mantar olmuştu. Bunun anaç orkidesi. Düştükten sonra hem dalı vardı üzerinde kuzucuğum. Onu kırmıştı, sarartmıştı maalesef. Pembe güzel bir orkideydi o da. Sonra gövde gidince işte bu da bana içlerden bir yerden yavru vermişti. Hatırlayın arkadaşlarım. Bu daha minik. Şu güzelliğim zamanla saksılardan çıkarttım. Benim hatalarım cam önünden düşmeler derken küçülüp yeniden doğum yaptı diyeyim sizlere artık. Yeniden doğmuş bir güzellik buradaki. Şunlar gerçekten saksı küçültmeye gittim. O kadar kökleri azdı ki. Burada başka. Şunlar zaten hiç saymıyorum. O miniklerim oradalar. İkizler duruyorlar. Şu güzelim köksüz. Bunda köklenmesini bekliyorum. Yani bakıma ihtiyacı olanlar dışında diğerlerinin hepsinde kök var.
Kök diyorum pardon, dal var. Sadece şu güzelim çift dal oluyor. Hem yan dal hem ana dal. Şurada bir güzelim hem ana dal iç kısımda hem de yan dal. Bunlarda sadece çiftlik var. Şundakiler de yaşadığı stresle beraber çiçeklerini dökmüştü ama yavru olup gelişecekler diye düşünüyorum. Şu bayağı yavruya benziyor. Şuradaki de ne olur bilmiyorum. Gelişimlerimiz bu yönde. Ha. Şu güzelliğim şu kadar kök, böyle bir gövde yani. Kendisi iyi olup da dal vermeyenler utansın. Yoksa şu minik kızçelerden dal beklemiyorum. <laughs> Gerçekten utan ya, Allah Allah. Sen niye dal vermiyorsun? <laughs> Yani şu an içimden bu geçti. Şu güzelliğimin bile maşallah var. Geldi, şükürler olsun, yerine alışıyor. Güzel köklerini aktifleştirmiş ve ben inanıyorum ki gerçekten dal verecek. Hissediyorum. Geliyor geliyor. <laughs> İnşallah. Şunu da koyuyorum. Bu güzellik de yakın zamanda bol bol kökünden şey çıkmıştı. Salyangoz çıkmıştı. Hala var mı bilmiyorum ama iç köklerimizin aktifliği güzel. Çok çok güzel. Bakın şöyle şöyle de saksı biraz işte kireçli gibi, yosunlu gibi olduğundan çok görünmüyor ama iç gelişimlerimiz çok güzel. Yaprağını uzatıyor güzel bir şekilde. Yan dal vermese bile, pardon, yeni dal vermese bile yan dal vereceğini düşünüyorum. Onun için de acele etmiyorum. Sen de kendine gel güzelliğim. Bir ara çünkü ben bunu sığdıramadım. Emanet edilen orkideler vardı ya. Onu sığdırayım derken ben bunu buraya sığdıramadım. Arka tarafa bir yere koymuştum. Orada da yeri karanlıktı. Bu güzelliğim yani ona rağmen bana küsmediğine şükretmem gerekiyor. Şimdi yeniden buraya alışsın da gerçekten ben bundan da dal bekliyorum. İnşallah daha da güzel olacağız arkadaşlar. Buradan da aktaracaklarım bu kadardı. Şu güzelliği de şu araya bir yere koyuyorum. <laughs> Yani yerim olmayınca ne yapayım, aşağılara koyamıyorum, orada kalmıyor. <laughs> Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. İyi seyirler arkadaşlar.